Şevkin.
Başkan, milletimizin meclisinin çatısı altından İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu'ya soruyorum. Evdeki yabancı kim? Bu soruyla birçok kez muhatap olan ancak soruları gazetecilerin yüzünü okşayarak canım benim diyerek geçiştiren Sayın Soylu bilsin ki bu olay bir milli güvenlik sorunudur. Vatandaşların evlerinde kendileriyle yaşamayan kişilerin E-Devlet üzerinden kayıtları nasıl yapıldı? Kayıtları yapılan yabancılar kimlerdir? Bu olay büyük bir tehdit, büyük bir skandaldır. Hukuk dışı ve kanuna aykırı bu işlemlerin kimin başının altından çıktığı soru işaretidir. Göç İdaresi ve Nüfus İşleri Genel Müdürlüğü'nün görevi nedir? Genel Müdürlüğün neden sessiz kaldığı soru işaretidir. İçişleri Bakanı neden sus pus? Meclisimizi bu konuda inisiyatif almaya davet ediyorum. Türkiye'yi bu duruma düşürmeye kimsenin hakkı yoktur, olamaz.